Ah, yeni başlamış, aman ne güzel, silmeme gerek kalmadı. Çünkü düğmeye basmayı unutmuşum. Çocuğumuzun adını artık kesinlikle anmak istemiyorum bu olaylarda. Anılmasını da istemiyorum. O kadar. Yeminime sadığım. Bu şekilde pazar 9.30 kadar devam ediyor. Bu bahis bir hafta uzatıldı filan falan, öyle düşünüyorum. Varım yani. Varım. Bu şekilde duş olarak, soğuk koca karı reçetesi olarak devam ederim. Daha fazla gerekirse daha fazla da duş yaparım. Yeminimi yerine getirmeye hazırım da günahlardan, Allah katında yazılan günahları tabii ki üstleneceğim. Öyle söylediğim için. O kadar. Fazla bir şey tekrarlamaya gerek görmüyorum. Evet. Biliyorsunuz ne? Evet, <laughs> neymiş? Müslüman olduğuma, inançlı bir Müslüman olduğuma ve öyle kalmaya, ne demek, kalmaya kararlı olduğuma, bu kapı benim için bir defa açılmış. Onu ben kapatamam. Kapatırsa da başkaları kapatır, ben değil. Çao çao da demiyorum. Herkes kendine iyi baksın diyorum ve not olarak para her zaman kazanıyorsa kazanıyor demektir, o kadar.